Ülkemizde çok büyük bir sorun var Pelin Hanım, farkında mısınız?
Çok sorun var. Hangisi?
A, hayır çok sorun yok. Bir tane sorun var. Evlenemiyoruz.
<chuckles>
Ben, evlenemiyoruz arkadaşlar. Biz yeni nesil olarak evli, evlenemiyoruz. Evlilik istemiyoruz, evlenemiyoruz. İki farklı şey var.
Hımm.
Türkiye'de bu evlilikleri, evlilik oranının ve doğurganlık oranının düşmesinden dolayı insanlar böyle sürekli bir çözüm bulmaya çalışıyor. Bir vaatte bulunuyor. Ama en güzel çareyi kim buldu biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim.
Kim?
En güzel çareyi Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici buldu. Bu zamana kadar duyduğum en güzel açıklama. Demiş ki Mustafa Bey, işe alınırken evli olanlara öncelik verilsin. Evlenmeyenleri işe almayacaksın. yirmi yedi yaşına gelip evlenmemiş adamları memur yapmayacaksın.
Yeni gelen nesil artık zaten evliliğe de çok sıcak bakmıyor. E, görüyorlar annelerinin, babalarının durumunu, yaşananları, televizyonlarda, orada burada. Evliliğe kimse sıcak bakmıyor ki zaten.
Hı hı.
Yani böyle bir durum var. Zorla da kimse kimseyi evlendiremez. Yaşı çok erken buluyorum mesela evlilik için erkekte.
Bence de, evet.
Erkeğin olgunlaşması zaten çok geç oluyor. Bir önce bir hayatın sorumluluğunu alsın, bir kendisi olgunlaşsın, hayata doysun, kendi karar versin. Evet, ben gerçekten evlenebilirim, bunun sorumluluğunu alabilirim hem maddi hem manevi.
Hı hı.
O zaman ister otuz beşinde evlenir, ister kırkında evlenir, ister çocuk yapar, ister yapmaz.
Evet. Şöyle demiş yani, nüfus bir milletin en büyük zenginliğidir. Bu milleti yaşatmamız lazım.
E tamam, bu milleti yaşatmamız lazım. Nüfus zenginliğimiz de buna uygun ekonomimiz var mı bizim?
Hah, ay teşekkür ederim. Şunu duymak istedim.
Yani hani ben tamam doğurdum çocuk.
Evet. Yok.
Ben bir tane çocuk bile doğursam onun geleceğini zaten, eee, sağlayamıyorum ki.
Yok.
Ben kendim geçinemiyorum.
Evet.
Çocuğumu nasıl büyüteceğim, okutacağım? Senin ekonomik refahın yoksa yani evlenip çoluğa çocuğa üç tane çocuk yapayım ben.
Hı hı.
Sen mi bakacaksın? Hani kim bakıyor pardon yani?
Ay gerçekten. Onlar bakacaksa ben yaparım.
E yani, eee, aynen öyle. Hiç bir katkı olmadıktan sonra ben vallahi evlenmek dediğin şu anda dünya para ya.